Hepinize merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Murat Topal. Yeni bir içerikle karşınızdayım. Nedense kamerayı açtığımda böyle karşısına geçip konuşmaya başladığımda ister istemez istemsizce böyle bir vücut ısım yükseliyor. Yani yanımda kimse olmamasına rağmen böyle kıpkırmızıyım eminim şu anda kamerada görüntüm. Ancak havalar eskisi kadar artık sıcak değil. Yavaş yavaş kışa dönüyoruz. Bunun da sebebini bilmiyorum. Sanırım heyecan bu. Bu da zamanla geçecektir. Anlayışınız için teşekkür ediyorum. Bu içeriğimizin konusu Japonya'nın Aichi bölgesinin 5 en ünlü yemeğini sizlere elimden geldiğince anlatmaya, göstermeye çalıştım. İzlediğiniz için şimdiden çok teşekkür ederim. Aichi eyaleti. Japonca söylemek gerekirse Aichiken. Japonya'nın ana adası Honshu'nun tam ortasında olduğu için Tokyo'dan Osaka'ya bir yolculukta mükemmel bir duraktır. Aichi'deki yemeklerin lezzeti damaklarınızda unutulmaz bir tat bırakacak. Klasik olmuş Japon yemekleri, sushi ve rameni bu bölgeye gelirseniz eğer unutun ve bu bölgedeki güzel ve lezzetli yemeklerin tadını çıkarın. Japonya'nın Aichi eyaletinin sizler için derlediğim 5 en güzel yemeği sizlerle. Nagoya'nın ünlü kızarmış tavuk kanatları. Pek çok Japon için Tebasaki ve Aichiken'in başkenti Nagoya eş anlamlıdır. Biri olmadan diğeri var olamaz. Yerel halk bu sulu kızarmış tavuk kanatları ve daha fazlasını istediği zaman tadabilirken turistler kaldıkları süre boyunca bunu kesinlikle yapmalılar. Japonya'daki diğer kızarmış tavukların aksine Tebasaki kemiği çıkarılmaz. Yani onu tarih öncesi çağlardaki bir etobur gibi yiyebilirsiniz. Kızarmış tavuk yemenin tek yolu budur. Biraz gerçekçi olalım. Utanmadan ellerinizle mideye indirebilirsiniz. Tebasaki'nin iki çeşittir. Tuzlu ve tatlı şekilde olmak üzere iki türü bulunmaktadır. İkisini de denemenizi öneririm. Bu güzel tavuk kanatlarını nerede yiyebiliriz dediğinizi duyar gibiyim. Nagoya merkezde Yamachan adlı Japon izakayası bu işin nirvanası. Yemeğe beni de çağırmayı unutmayın. Ve yemekten önce veya sonra Nagoya bölgesine gelmişken Nagoya Kalesi'nde ziyaret etmenizi öneririm. Kırmızı miso. Miso çorbası günün her saatinde hemen hemen her ana yemeği tamamlayacak şekilde servis edilebilir. Aichi eyaletinin bilinen kırmızı misosu, Japonya'nın başka yerlerinde servis edilen tipik miso çorbasından farklı olarak derin bir dumanlı tada sahiptir. Kahvaltıda oldukça hafif bir başlangıç olabilir. Tattaki fark beyaz misoya kıyasla daha uzun bir fermantasyon süreci ve daha fazla soya fasulyesi içerdiğinden kaynaklanmaktadır. Aichi insanlarının her şeye miso koyacağına dair bir şaka var ve bu doğru olabilir. Başlangıç olarak çok sayıda restoranda bulunacağı için bunu aramanıza gerek yoktur. Aichi eyaletinde herhangi bir yerde kırmızı miso ya da Japonca akamiso kudasai derseniz size hemen getireceklerdir. Miso'dan bahsetmişken Aichi eyaletinde inkar edilemez bir şekilde denemeniz gereken bir sonraki yemek olduğunu söyler otoriteler. Miso katsu'nun. Katsu, lezzetli bir kombinasyon oluşturan miso sosu ile kesilir. Katsu, Japonya'nın her yerinde sevilen kalın bir kızarmış domuz pirzolasıdır.
Ülke genelinde Nagoya merkezli Miso Katsu Yabaton adlı zincir restoranlarda bulabilirsiniz. Özellikle belirtmemde fayda var ki bu bir domuz üründür. Müslümanların bu konuda dikkatli olmaları gerekmektedir. Ancak nadir olarak tavuk satan yerler de vardır. Hitsumabushi unagi, yani Türkçe ifade etmem gerekirse yılan balığı. Bu yemek geleneksel Japon lezzetlerini sevenler için mükemmel bir deneyim olacaktır. Hitsumabushi tabağın alt kısmında çokça pirinç üstüne özel bir ahşap kasede servis edilen bir yemektir. Izgarada özel sosla pişmiş yılan balığı içerir. Yemek kısmına geldiğimizde ilk olarak yılan balığının lezzetini sade olarak denemelisiniz. Yeterince güzel dedikten sonra lezzetini artırmak için wasabi, soğan bazlı bir sos ve deniz yosunu dahil olmak üzere her türlü çeşniyi ekleyebilirsiniz. Ama bekleyin, dahası var. Üçüncü adım olarak daha fazla sosu yemeğin üzerine dökerek onu bir çorbaya dönüştürmeyi seçebilirsiniz. Kanayama istasyonuna yürüme mesafesinde bulunan Sanpaku lezzetli bir unagi yani yılan balığı deneyimi yaşamak için çok ünlü bir restoranttır ve şiddetle size tavsiye edebilirim. Deneyimlerinizi benimle de paylaşmayı unutmayın. Chikuwa yani balık ezmesi. Bambu saplarına benzeyen bu çiğnenebilir beyaz ve kahverengi tüpler en düzgün şekilde balık ezmesi olarak Türkçe'ye çevrilebilir. İlk izlenimde tamamen iştah açıcı olmasa bile balık köftesi boruları bir güveç içerisinde, ona Japonca oden deniliyor, servis edildiğinde lezzetlidir. Chikuwa balık ezmesi bir bambu halkasının etrafına sarıldığında buhar altında oluşur. Aichi eyaletinin Toyohashi bölgesinde bu deniz ürünlerini çok fazla satan yer görmeniz mümkündür. Toyohashi istasyonu ve çevresinde hareket halindeyseniz iyi bir atıştırmalık yapan çok çeşitli Chikuwa ürünleri satan dükkanlar bulacaksınız. Bu güzel lezzeti de denemenizi tavsiye ediyorum.
Evet, böylelikle bir videonun daha sonuna geldik. Siz ne düşünüyorsunuz göstermiş olduğum yemekler hakkında? Hangisini ya da hangilerini tatmak isterdiniz? Bana belirtirseniz sevinirim. Bu tarz içeriklerin devamını yapmayı düşünüyorum. Yani bir Japonya rehberi gibi Japonya'ya geldiğinizde ne yiyebilirsiniz, nerelerde gezebilirsiniz? Yavaş yavaş boş zaman buldukça bu tarz içerikler üretmeye devam edeceğim. Kanalıma destek olmak için bu videoyu beğenebilir, arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.